Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Survivor çekeceğiz. Anıl da yanımda.
Evet, ben de.
Anıl'ın yürüyüşe bak. <laughs> Anıl, Michael Jackson mı oldun ya? Michael Jackson yapayım mı sana?
Yap pampa. Ben yapayım. Video çeken sensin. Bak seyret.
Hayır.
Dırırırırır.
<laughs>
Dırırır.
Tamam hadi başlayalım.
Önden ben gideyim pampa.
Anne korktuğunda bağırma ha.
Yok lan bağırsın bağırsın. Çocuğun hakkı.
Anıl'ın yürüyüşü bile şekil ya.
Oğlum dalga geçme oyun ya. Ne oldu lan?
Oo! Nı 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 nı.
<laughs>
Nı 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 nı.
Ne oluyor oğlum? Şu an
Görmediniz mi? Kör müsünüz? Kaçın lan.
<laughs>
Allah Allah ekber.
Var ya ben bu oyunu tek başıma oynarken kağıtları topladım. Hepsini değil. Sadece dördünü.
What?
What the fuck?
<laughs>
Lan oğlum bu oyunda hangi yer hangisi yer hiçbiri belli değil ki arkadaşım ya.
Allah'ım.
<laughs>
Lan nasıl koşamıyorum Allah'ım.
Efendim.
Nasıl kaçıyor?
Dahi. Ben 20 yıldır bu ormandayım. Korkmamam lazım. Allah!
Vay. Kanka sen benimle gel.
Koşma. Dur beni bekle. Ay yoruldum.
Hay yoruldum. Bekliyorum papa.
Kapatın sesi, kapa sesi.
Dur dur. Daha tamam.
Buradayım.
Yok abi.
Neredesin? Neredesin?
Müşteriler var.
Tamam bir sus.
Neredesin? Ha.
Kanka, kapıyı kapa. Tamam. Sen neredesin? Ha tamam arkandayım.
Lan neredesin? Abi. Abi. Abi.
Bir yer gördüm papa, beni takip et. Bir yer gördüm.
Korkuyorum lan. Allah Ekber.
Hıy.
Yanımdaydı. Yanımdaydı. Kaç.
Kanka sen beni takip et, yanımda falan olsun. <laughs> Aha uçak buldum.
Aa, not var.
Kanka 3. Ben bir tanesini aldım.
Durma.
Gel gel. Bak şimdi sana bir tane bug yapayım mı?
Ya.
Kanka ya.
Ya dur kısma.
Oo, adam uçak.
Sen de gelsene. Atlayış yapalım, atlayış.
Dur etrafı gözlem.
Slender gelemiyor buraya.
Yok etrafı o yüzden.
Atla. Aha bak orada.
Aa arkada arkada.
Arkanda.
Allah.
Aha kayboldu.
Kız ne haber? Yo ben de hala burada. Kız. Allah. Ben.
Kız nerede? Allah bak burada.
Evet.
At, ilk ben atlıyorum. Gel gel.
Tamam.
Bekle. 3, 2, 1.
Abi bacağım kırılırsa.
Ah, kırıldı. Gel.
Allah!
Gel pamba, ben böyle gidiyorum. Aa bak bir yer daha gördüm.
Kanka ses.
Ya dur abi ya.
Keşke uçakta kalsaydık.
Abi
Tamam bir dur.
Keşke uçakta kalsaydık.
Kanka sen neredesin?
Allah! Kaç lan kaç!
Ne oluyor lan?
Allah'ım belanı.
<laughs>
Koşsana buna kodumun çocuğu. Allah koş! Koş! Koşmuyor. Yapışkan tuşlar. Aa, neredeyim? Neredeyim?
Oğlum. Abi yer daha gördüm lan. Kanka ayrıldık biz sanırım.
Hayır, ışığı görüyorum.
Kanka biz ayrılalım. Sen bir tarafa git, ben bir tarafa gideyim.
Hayır! Aa, kaç! Aa, buradan korktum.
Abi yer daha, abi şey daha buldum. 2 oldu papa, 2.
Aa! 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 Neredesin?
<laughs>
Neredesin? Lan neredesin? Amına koyayım abi çocuğu.
Kanka sen git. Kanka sen koş.
Aa!
Sen beni arama, sen koş.
Aa!
Kanka ben yoldan gidiyorum, yoldan. Ben yoldan gidiyorum.
Allah'ım!
<laughs>
Allah'ım! Allah'ım! Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu.
Öldün mü?
Aha ışık çaldı. Arkamda mısın?
Anıl.
Ha?
Öldün mü?
Bilmiyorum. Öldün mü sen?
Öldün mü lan?
Sen öldün mü?
Ben ölmedim.
Ben de ölmedim.
Ha sen o zaman ilerle.
Düz koş.
Kanka yoldan git, yoldan.
Buradan gidiyorum. Ağaçlar falan var.
Ağaçların arasından falan gitme.
Ağaçlar arasından gitmiyorum. Direkt düz gidiyorum. Yolda.
Lan niye gidiyor? Ben orada değilim.
Işık çaldı yine. Gördün mü ki sen benim doğru yolda olduğunu biliyorsun. Şey, yanlış yolda olduğunu.
<laughs> Lan oğlum bizi gülme krizine soktun ya hayır. Abi yer gördüm lan. Ev gördüm.
Allah'ım.
Ev gördüm.
Allah! Bir böyle statüler var burada. Heykeller var.
Kanka orası mezarlık. Orada bir tane daha kağıt olması lazım.
şuna bir toplar mısın?
Allah!
Aa bir şey oldu. <laughs> Kanka.
Kapattım.
Aa, orada mısın?
Kanka bunlar Slender oynuyor. Tamam mı?
Buradayım.
Aniden karşılarına canavar çıkıyor ya. Anıl Allah!
Korkudan
Anıl.
ölüme çıktı korku.
Sen çıktın mı?